Kişi kalmış.
Hı. Oh yarasın. Hayırlı işler hocam.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Bir şey yapmayacağım be.
Yarasın efendim eliyle ağzını kapatan yüz eliyle ağzını.
Bir kişi kalmış.
Oh.
İşte beni bana bırakmayacaksın. <laughs> Yorasın amına koyayım.
Oha. Oha.
Maşallah.
Bu ses Geliyor ama.
Sonradan düştü. Pardon arkadaşlar, sodayı biraz fazla kaçırmışım.
Yayında olduğumuzu unutmayalım.
Pardon. Estağfurullah.
Aldın mı şunu?
Var ya 100 tane 200 donate'den iyi para gelir. Vallahi her geldiğimde 200 lira atacaksınız. Gelirim, hiç önemli değil.